Kızartma yağlarıyla işiniz bittikten sonra onları nereye döküyorsunuz?
Lavabonun içine.
Ya lavaboya dökülüyordur ya dışarıya dökülüyordur.
Şişeye koyuyoruz.
Evimden alıyoruz, şey diyoruz, çöp bidonunu döküyoruz. Başka nereye dökeceğiz? Çöplüğe.
Vallahi döküyorduk çöpe.
Dökmüyor, biriktiriyor.
E, birikliyorum onları büyük bir bidon içinde. E, pazarda bir götürüp gidiyorum, bir hanım var. Onları beni sabun yap veriyor.
Ben onları toplayıp şişenin içine koyup katı katıklar atıyorum.
Lavaboya genelde.
Biten yağlar kavanoza koyuyorum, lavaboya dökmüyorum.
Katıyorum, sabun çıkarıyorum.
Pillerle işiniz bittikten sonra pilleri nereye atıyorsunuz?
Çöpe.
Geri dönüşüm kutularına atıyoruz.
Çöpü koyuyorum. Nereye koyayım başka?
Pil biriktirmek için bir kutular var. Onları tekrardan yerleştiriyorlar.
E, atık yerlerine götürüyorum, pil atık yerlerine.
Bunlara BİM'i götürüyorum, BİM'in kutusu var, oraya atıyorum.
Çöpe atıyordum, bilmiyordum pillerin ne olduğunu. Onlar ne oluyor?
Onları da topluyorlar kutular.
Ha, e, iyi toplayıveririm madem bundan sonra. Toplayıveririm ama yağları topluyorum.
Sizce atık nedir?
Bilmem.
Atık işe yaramayandır.
Kullanım süresi biten her türlü çöp.
Atık çöp demektir ama çöpleri değerlendirmek lazım esasında. Dönüşüm yaptırmak lazım ama.
E, atık de demek yani zararlı bir şeyler biriktirmek, değil mi?
Çöplerin türlerine göre ayrı ayrı toplanması ne demek?
Ben kendi evimde ayırıyorum kağıtları, plastikleri ve gıda artıklarını.
Sokaklarda, cadde kenarlarında kutular var. Üçe dörde ayrılan çeşitli şekillerde atıklar var. Bunları tekrardan geri dönüşüme kazandırabilmek için e, gerekli yerlere bırakıyoruz.
Bence çok iyi bir şey. Çevreyi korumuş oluyoruz.
Onları ayrı ayrı attığımızdan yani paslanmasın, güzel yani hayvan icabını giriyor. Kedi yemek yiyor yani, et yemek yiyor. Oradan belki zehirli mi yapar?
Gerekli şekilde ayrıştırıldığı zaman bu her birisi ait, o ait olduğu yere geri dönüyor.
Öyle ayrı atmıyorum ben. Hepsini bir çöpe atıveriyorum.
Bir dünya şey atılıyor. Para aslında onların hepsi.
Ne bileyim ben, yemek atmazlar. Ben atmam kızım. Yemek, ekmek hiç atmam ben. Bu kadar telef etmem. Mesela sırça alet oluyor, onu ayır koyuyorum. Öbür gibi çöplerimizi ekmek kırı hiç atmam. Tamam mı? Bir şey atmam.
Sıfır atık nedir?
Sıfır atık olmayan bir şey mi?
Çevreye zararı olmayandır herhalde, değil mi?
Geri dönüşümlü olan bir şey mi?
E, faydalı bir şey herhalde, ne bileyim.
Atığın olmaması.
Bitmiş demektir sıfır atık.
Geri dönüşüm.
Dönüşüm demek.
Geri dönüşüm olarak değerlendirilmesi.
Bir ton kağıttan sizce kaç tane ağaç kurtuluyordur?
Herhalde bir yirmi yirmi beş tane kurtuluyordur.
dört bin tane civarı mı? dört bin öyle bir şey olması lazım.
Kurtulsun diye ediyoruz da.
üç tane miydi? Yoksa üç yüz müydü?
sekiz tane diye biliyorum.
Bir ton kağıt için en aşağı üç tane ağaç gidiyor.
on yedi tane.
İnce olursa tabii on yedi tane.
En azından on tane ağaç kesilir yani. Bayağı kuvvetli ağaç on tane kesilir.
Çok yaklaştınız, on yedi tane.
on yedi tane mi? Bir şey bilmedim ben galiba, değil mi?